Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Çok uyguna bir kadro atalım. İnşallah beğenirsiniz. Teker teker kanat veriyorum. Bakın. Bakın. İyisiyle kötüsüyle bir kadro kuş çıkartacağım şimdi. Bir. Kula. Şu beyazın dirseğinde hafif bir şiş var ama ben bu kuşu biliyorum. Böyle büyüyen şişlerden değil abiler. Büyüyen şişlerden değil. İki. Güzel bir kuş abiler. Güzel. Yemin ederim çok güzel. İki. Bildiğimi söylüyorum. Bilmediğimi bilmiyorum. Üç. Sabuni. Sabuni. Sinekli mavi. Bunu uçar oynar dediler ama. Dört. Gugurik gugurik gugurikler. Ve abiler bakın yemliğe taş yemişler. Kursakları taş gibi zaten. Taş var kursaklarında şu anda, şaka demiyorum. Beş. Ayı gibiler şu anda. Çok ağırlar. Oo, dumanlıya bak. Altı. Sevdim seni dumanlı. Tuttum seni. İbikli bir tane burada. Mavi mi sabuni mi bu? Mavi var. Yedi. Burada Arap var. Sekiz. Burada çakmaklı var. Dokuz. Burada bir tane daha çakmaklı var. On. Burada bir tane ön perçem dumanlı var. On bir. Burada bir tane daha çakmaklı var. Kara çakmaklı. O da taklısını gösterdi kuş. on iki tane kuş var. Bu dumanlı çok hoşuma gitti. on iki tane kuş var. Abiler bunların hepsi sadece kaç lira biliyor musunuz? ellişer liradan altı yüz lira para. İnanın para değil. Sadece şu beyazın dirseğinde şiş var. Diğerlerine de zaten kanat verdim. Videosunu çekiyoruz, emek veriyoruz. Bakın kendiniz karar verin. Kendiniz karar verin yani. on iki tane kuş var. Tane tane bir paket parlament sigara parası değil ya. Yani. Ve kuşlar şu anda full tok yani. Full tok. Önlerine taş dökmüştüm ben. Şu taşlardan.
Bu taşları çok seviyorlar. Fırınlanmış kil döktüm önlerine. Videoyu çok çok uzun tutmanın anlamı yok. Kuşlarımız bu. Yani illaki işlerinden güzel kuş çıkar ama bilmiyoruz yani, bilmiyoruz. Yani ben bunları, bu kuşlar kötü diye uygun fiyata atmıyorum. Bakın yanlış anlamayın. Yanlış yere çekmeyin. Bilmiyoruz kardeşim. Kuşları bilmiyoruz. Bilmediğimiz için ucuz. Bilsem desem ki şu kuş işte, şu kuş işte, şunları şunları yapıyor. Şunun soyu bunun kanından falan desem fiyatı farklı. Ama bilmiyoruz kardeşim. on iki tane kuş var. Bunların hepsi sadece bunların hepsi sadece şurada iyileşenlerden var mı bakayım bir? Burada da şey iyileşen keyifsiz kuşları ben buraya ayırıyorum. İyileşenlerden var. Şunu da atayım oraya. Şu da kendini bayağı toplamış. Şu kuş da sanki. Gözüne mi vurdular yavru seni? Ha? Dumanlı. Şunu da atayım oraya. on üç tane kuş abiler. on üç tanesi altı yüz lira alın. Alın, emek verin, besleyin, uçurun, kaçırın. Size kalmış.